Sevgili izleyenler, İlçe Nüfus Müdürümüz Ali Adıgüzel ile birlikteyiz. Yanımızda Turan Demir de bize eşlik ediyor. Evet Sayın Müdürüm, bugün emekli oldunuz. Çerkeş'te uzun yıllar görev yaptınız. Emeklilik nasıl bir duygu? Çerkeş'te neler yaşadınız? Şöyle kısaca bir vatandaşlarımıza da ne diyeceksiniz?
Yasin kardeşim, çok teşekkür ediyorum. Çerkeş'e hizmet 18 yıl süre içerisinde vukuatsız bir şekilde mevzuat çerçevesinde vermeye çalıştım ve verebildiğime de kanaat getiriyorum. Çerkeş çok kadim bir ilçedir. Çerkeş ilçesi adını bile bu zamana kadar hiç değiştirmeden devam ettirip gelen yegane bir ilçedir. Çerkeş, beşeri ve sosyal münasebetler açısından belli bir seviyeyi yakaladığını zannediyorum. Yani Çerkeş medeni bir ilçedir. Çerkeş halkı da bu seviyeyi yakalamış. Bundan dolayı üstün niteliklere haizdir. Tabii ki münferit olaylar istisna bir durumdur. Ömrümün 18 yılını ben buraya vermiş bir vatandaşım. Bunu samimi olarak, samimi duygularımı ifade ederek arz ediyorum ki Çerkeş'i hiçbir Çerkeşli benim kadar ne tanır, ne bilir, ne ruh ve ne de karakter yapısını benim kadar temelden bilemez. Çerkeş bunun yanında Saçak beldesi de dahil. Tabii biz büyük bir kesafetle bayağı bir hizmet verdik. Kolaylıklarla, zorluklarla ama idare ettik. Mevzuat çerçevesinde yardımcı olmaya çalıştık. İnşallah kazanımlarımız olmuştur. Elbette olumsuzluklarla beraber olumlu tarafımızı görenler de olur kanaatindeyim. Bundan dolayı bütün Çerkeş halkı hakkını, hukukunu bizlere helal etsin. Benden yana da helal olsun. Bundan dolayı buraya kadar geldiniz, benim fikrimi, beyanımı aldınız. Türkiye Cumhuriyeti'ndeki Çerkeş beldesi, Saçak'ta köy halkı, 51 köyümüz, 11 mahallemiz, Çerkeş'in merkezi. Herkes haklarını, hukuklarını helal etsinler. Kendimize göre hizmet sunduğumu ya da hizmet verdiği kanaatindeyim. Şair diyor ki, hakkın selamını verme nursuza, yalnız git. Yoldaş olma hırsıza, komşu olma edepsize, arsıza, akıbet başına bela getirir. Bizim şiarımız sırat-ı müstakimdir. Vatan, millet, devlet söz konusu olduğu zaman akarsular durur. Söz konusu Mustafa Kemal Atatürk rahmet olsun. Söz konusu vatan ise gerisi teferruattır diyor.
Bundan sonraki hayatınıza Çerkeş Vuslat Haber ve Ajans Çerkeş olarak da başarılar dileriz. Çünkü deminden de bahsettiniz. İçinde ne varsa dışına o sızar demiştin. Sizin içinizde güzellik, insanlık, milliyetçilik, güzel duygular, arkadaşlık gördük biz 18 yıl boyunca. Allah sizden razı olsun. Emeklerinizden dolayı da teşekkür ederiz. Rabbim yolunuzu da açık etsin.